Islak saçla uyumak ve yol açtığı 7 problem. Gece yatmadan önce duş almak, rahatlamak ve uykuya hazırlanmak için harika bir yoldur. Ancak bu alışkanlık sağlığınız için zararlı olabilir. Daha fazlasını öğrenmek için videomuzu izlemeye devam edin. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Gece yatmadan önce duş almak, vücudu rahatlatmak ve uyku kalitesini artırmak için harika bir yoldur. Kas gerilimini azaltmanıza yardımcı olur ve bir gün önceki stresten kurtulmanızı sağlar. Ne var ki ıslak saçla uyumak tüm bu faydaları yok edebilir. Zararsız gibi görünse de ıslak saçla uyumak, kasları ve bağışıklık sisteminin üzerinde yarattığı etkilere ek olarak kılcal damarlara ciddi zararlar verebilir. Çoğu insan bu sonuçların farkında olmadığı için ıslak saçla uyumanın ne kadar olumsuz etkileri olduğunu bilmiyor. Islak saçla uyumak ve sonuçları. 1. Baş ağrısı. Nem, vücut sıcaklığında ciddi değişikliklere yol açtığı için ıslak saçla uyumak şiddetli baş ağrılarına sebep olabilir. Saçınızı havluya sarmak durumu daha da kötüleştirir. Çünkü nem uzun süre hapsolmuş olur. Bu da kafa derisindeki kan dolaşımını etkiler ve dolaşımın şiddeti arttığında sizi uykudan uyandıran baş ağrılarına yol açar. 2. Saç kırılması. Eğer saçınızın güçlü ve sağlıklı olmasını istiyorsanız yatmadan önce duş almaktan kaçınmalısınız. Bu durum saç tellerinde zamanla ciddi bir güçsüzlüğe sebep olur ve saç uçlarının kırılmasına ve saçların dökülmesine zemin hazırlar. 3. Cilt enfeksiyonları. Mikroorganizmaların üremesi için uygun ortam hazırladığından ıslak saçla uyumak cilt enfeksiyonlarına yakalanma riskini artırır. Saçlarınızı gece değil de gün içinde yıkadığınız takdirde kuruması için bekleyebilirsiniz. Islak saçla yattığınızda yatağın sıcaklığı mantar ve bakterilerin büyümesi için ideal bir ortamı yaratır. Sonucunda kafa derisinde ve saç diplerine yakın bölgelerde tahriş ve hatta mantar bile görülebilir. 4. Kaşıntı ve şişkinlik. Islak saçla uyumanın sonucu ciltte oluşan mantar, saçlarınız kurusa bile rahatsız edecek derecede kaşıntıya ve iltihaba sebep olur. Bu durum kendini tekrar eden bir probleme dönüşebilir ve düzgün bir şekilde tedavi edilmezse birkaç gün boyunca sürebilir. 5. Alerji ve soğuk algınlığı. Islak saçla uyumak, vücut sıcaklığındaki değişikliklerle birlikte bağışıklık sistemini zayıflatabilir ve alerji ya da soğuk algınlığı gibi durumları tetikleyebilir. Saçların birkaç saat ıslak kalması savunma mekanizmasını zayıflatır, virüs ve bakterilerin vücuda saldırmasına olanak sağlar.
6. Yağlı saç. Birkaç saat boyunca nemli saçla uyumak saçtaki yağ miktarını arttırır ve yapışkan bir tabaka oluşmasına neden olur. Bu durum yağ bezelerindeki değişiklikten kaynaklanır ve kafa derisindeki pH seviyesinin dengesinin bozulmasına yol açar. Sonuç olarak sabah kalktığınızda saçlarınız karışmış ve düğümlenmiş olur. 7. Kas ağrısı. Kas ağrısının sebebi birçok durumla ilişkili olsa da ıslak saçla uyumak da buna etki eder. Vücut sıcaklığındaki değişiklikler kan dolaşımı ilgili problemlere yol açarak kas spazmı ve gerilimini arttırır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sesli Şifa'da kalın.